1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi konumuza gelelim. Dünyanın yerel hırsızı, evet yerel. Yani dünya çapında hırsız. Kim seçildi biliyor musunuz? Mehmet Yavşar Şimşek arkadaşlar, Yavşar Şimşek. Evet, dünyanın en hırsız soyguncu, üçkağıtçı, danışkacı, çakal, Maliye Bakanı seçildi efendime söyleyeyim. Tabii yardakçılar da aynı yani, biliyorsunuz hepsi de. İzliyoruz efendim. Evet yani biz bugüne kadar %45 indirimli yapıyorduk canım yani. Yani indirimli indirimli vatandaşın donunu soyurup bugün geçiriyorduk yani elektrik faturalarından, kol böreği faturalarından, doğalgaz faturalarından. Kardeşim tabii yiyeceğiz yani. Kim yiyecek ki Allah Allah. Mehmet Yavşar Şimşek yemeyecek de kim yiyecek? Karılarla kim yiyecek bu kadar paraları kardeşim? Allah, İsviçre hesabında param varmış, olursa olsun yani. Kimin umurunda, hayret bir şey yani. Devlet bizim, hali bizim yani. Biz istediğimiz gibi yönetiriz yani. Yuh lan yuh yuh. Ne konuşuyor lan bu herif kendi kendine. Yine efendime söyleyeyim %35 geçirdik geçen ay. Önceki ay %50 geçirdik. Önceki ay %70 geçirdik. Önceki ay %80 geçirdik. Önceki ay %90 geçirdik. Geçire geçire elektrik faturalarınız çoğaldı efendime söyleyeyim. Kol böreği gibi yemenizin vakti geldi efendime söyleyeyim. Hayırlı yemeler efendim. Çünkü maliyet kaldırmıyor efendim. Maliyet kaldırmıyor. Leyla yavrum bana doğru akşam da maliyeti bir düşünelim. Yuh ulan yuh. Yanında da güzel karıyı da almış vallahi, hayret bir şey. Bundan sonra katma değer vergilerine de bir zam yapacağım. Hepsine de zam yapacağım. Zam kere zam, zam am kere şey am kere zam, zam z am z am yani zam. Sizin zamcınıza koyduktan sonra zamcınıza koyuyorum. Zamcık, zam, z amcık ne demiştik efendime söyleyeyim. Abi zamcığımıza koydun da yani bu kadar koymak da olmaz yani. Biz de yakalarsak seni ara mahalde koyarız yani, haberin olsun. Yani yakalarsan mıh mıh yani, anladın mı? Yakalayamayacağına göre ben özel korumamla Mercedes'imle geziyorum yavrum. Kurşun geçirmez yavrum.
Bir de Jammer koyuyorum, Jammer. Jammer'lar telefonları engelliyor. Efendime söyleyeyim. Jummer yani Jammer, işte neyse ondan. Ondan sonra efendime söyleyeyim KDV'yi %38'e çıkardık. Doğalgazda %38 zam. Telefon faturalarına %38 zam. Gelecek ay %50 zam. Sonraki ay 70 zam. Ondan sonraki ay 90 zam. 90 artı bir soksam işiniz biter. Bundan sonra Türk vatandaşı gidersiniz kerhanede çalışırsınız, anladın mı? Tam kerhanesize göre umarım karılarınızı da satarsınız. Ben de tabii müşteri olurum. Yani Mehmet Yavşar Şimşek olarak yani çok değerli bir vatandaşım yani. Değerimden düşmem canım yani. Çok sikici bir adamım yani. Sikerim yani. Hiç affetmem yani. Ulan Mehmet Yavşar Şimşek seni bir yakalarsak var ya. Evet yani bu yüzden de tabii Tayyip Başkan da çok sikici bir adamdır yani. Devlet Bahçeli de çok sikici bir adamdır. Deva Partisi de sikici bir adamdır. Sinan Oğan da çok sikici bir adamdır. Bunu da belirteyim. Çok sağ olun. Umarım yersiniz efendim. Söyleyeyim. Hayırlı olsun efendim. Hayırlı olsun. Çok sağ olun. Efendim, çekale karışık Ersin Olmaz.